Merhaba sevgili Ahval izleyenleri. Bugün konuğumuz İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet. Fatma Hanım elli bir yıl sonra Leyla Atakan'dan sonra İzmit'te belediye başkanlığı koltuğ-, koltuğuna oturan ikinci kadın e, siyasetçi olmuştu. Hoş geldiniz Fatma Hanım yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Şimdi e, siz Kocaeli'nin İzmit ilçesinin belediye başkanısınız ve e, Kocaeli ilk açıklandığı süreçte vaka sayılarının en yoğun olduğu kentlerden bir tanesiydi. Nitekim bundan öncesinde de kanser raporları, sağlık raporlarında Kocaeli ne yazık ki e, gerilerdeydi ve bunu çok sıklıkla dile getiriyordu kentteki e, sivil toplum kuruluşları. Şu anki durum Kocaeli'nde e, ve İzmit'te.
Hı hı. Şu anki durumda da hemen hemen e, çok bir değişme yok. En başında başladığımız gibi e, vaka sayımız yüksek, e, ölüm sayımız da yüksek ne yazık ki. Bu tabii sadece e, hani Kocaeli, İzmit'e özgü bir şey değil. Şu anda İstanbul'la hemen hemen. Ya zaten ilk beşin içinde biliyorsunuz Bakan Bey e, günlük açıklama yaptığında ilk beşin içerisinde mutlaka Kocaeli var. Bunun nedenlerinden bir tanesi de pandemi hastanelerinin yoğunluğu burada. İstanbul'a yakın oluşu ve aynı zamanda e, yurtların, karantina yurtlarının büyük bir çoğunluğunun burada olması. Yurt dışından gelen yurttaşlarımız ya da Ümre'den gelen yurttaşlarımız genelde ilk buraya getiriyorlar ve e, burada karantinaya alınıyorlar. E, dolayısıyla buradaki hem e, bulaşı oranının yüksek olması, tabii yoğun bir kent nüfusu çok yüksek. Yani İzmit bir e, ilçe belediyesi ama kırk iki ilden büyük bir ilçe belediyesi. dört yüz bin nüfusu, günlük e, kullanım oranına baktığımızda da bir milyon gibi bir insan kitlesini ağırlıyor İzmit ilçesi. Dolayısıyla bir de her şey burada merkezde. Hem İzmit özelinde hem de Kocaeli genelinde e, ciddi bir yoğunluk var ne yazık ki vakada ve ölüm sayısında.
Şimdi biz e, belediyelerin, siz de yoğun çalışan bir belediyesiniz. E, çalışmalarınızı takip ediyorum ben de. E, ancak belediyelere yönelik baskıları gördüğümüzde, C H P'li belediyelere yönelik e, büyük şehirler öne çıkıyor. Zaman zaman size yönelik çeşitli şeylere de denk geliyorum ben. Örneğin bir doktora maske göndermiştiniz. Fakat e, <laughs> size teşekkür ettiği için doktor hakkında soruşturma açılmıştı. Sizin üzerinizde ne tür baskılar var?
Ne yazık.
Siz neleri baskı olarak değerlendiriyorsunuz bu süreçte?
Yani tabii öncelikle şunu söyleyeyim. Bizler belediye başkanıyız ve e, tamamen e, parti rozetlerimiz kenarda, herkese hizmet etmek üzere seçilmiş insanlarız. Binlerce insanın oyuyla seçilmiş insanlarız. Dolayısıyla bu süreçte bu tür polemikler, bu tür tartışmalardan daha ziyade birlik, beraberlik, hoşgörü, dayanışma duyguları içerisinde hizmet etmeye gayret ediyoruz. E, bu tür şeyler keşke olmasa, bu tür polemikler yaşanmasa ama ne yazık ki Türkiye genelinde olduğu gibi bizde de e, hem hizmetler noktasında hem de e, bu tür uzlaşı noktasında sıkıntılar yaşamıyor değiliz. Zaten basına da yansıdı işte sağlıkçı arkadaşımızın başına gelen.
E, sonradan tabii öyle değildi de böyleydi dendi ama hani başındaki zaten e, çıkış noktasındaki murat belliydi, ne e, murad edildiği ortadaydı ama e, neyse ki işte tepkilerle, kamuoyunun tepkisiyle geri çekildi ister istemez e, şeyler. Oradaki soruşturma e, olayları geri çekildi. Ama yaşıyoruz. Kurumlar bizimle iletişim kurmaya çekiniyor. Kurumlar bizimle diyalog kurmaya çekiniyor. E, işte bağış kampanyalarında olduğu gibi biz de e, bu tür kampanyalarda ister istemez e, zorlanıyoruz. Ya da sahada çalışırken zorlanıyoruz. E, diğer e, parti, yani Cumhur İttifakı belediyeleriyle Millet İttifakı belediyeler arasında da ister istemez e, ne yazık ki istenmeyen olaylar da yaşanıyor. E, biz de burada e, yaşıyoruz bu tür şeyleri. E, belki diğer büyük şehirlerimizin e, yaşadığı kadar olmasa da bir kısımda olsa yaşıyoruz.
Peki valilikle ve e, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile koordineli çalışabiliyor musunuz? Ne tür temaslarınız oldu bu zamana kadar?
Yani biz kaymakamlıkla çalışıyoruz. Kaymakam e, nezdinde kurulmuş e, müdürlüklerimiz, ilçe emniyet müdürü, jandarma komutanlığı, işte sağ, ilçe sağlık müdürlüğü e, gibi müdürlüklerimizin olduğu kaymakamımızın uhdesinde e, kaymakamlıkla çalışıyoruz. E, pandemi kurulları büyükşehirler nezdinde olduğu için ilk pandemi kurulunda biz yokuz. E, dolayısıyla orada bir e, şeyimiz yok, e, aktif bir e, durumumuz yok. E, orada büyükşehir nezdinde e, bir katılım var. E, yani büyükşehir nezdinde de biz tabii burada tek e, Millet İttifakı Belediyesiyiz. E, dolayısıyla burada onun sıkıntısını ve yalnızlığını yaşıyoruz. E, diğer büyükşehirlerimden destek alıyorum. İşte İstanbul'dan, Ankara'dan, e, Adana'dan, diğer büyükşehirlerimden destek alıyorum. E, çok şükür kendi yağımızda kavruluyoruz. Kendi işimizi görüyoruz şu anda.
Yani kendi yağınızda kavruluyorsunuz ama şimdi mesela yurttaşlar da diyor ki bu nasıl bir kutuplaşma <laughs> böyle bir süreçte. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın birkaç, birkaç gün önce e, açıklamaları vardı. İşte C H P'li belediyelerin yaptığı e, bu tür e, şeylerin yardım kampanyalarını, ekmek dağıtma gibi e, eylemleri şov olarak nitelendirdi kendileri. E, yurttaşlar da bu süreçte bu kutuplaşmanın en çok belki de e, ceremesini çekenler olacak ya da oluyorlar. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, bu kadar zor günlerden geçerken, e, belediyelere çok iş yükü düşerken, özellikle de insanlar ilk elden e, muhtara ve belediyelere gelir genelde. Derdi olduğunda, aç olduğunda, işsiz olduğunda, sıkıntısı olduğunda, evinde ekmek bittiğinde, elektriği kesildiğinde, doğalgazı suyu kesildiğinde ilk önce belediyeleri bulur. E, belediyelerin sosyal yardım yapması kadar doğal bir şey olamaz. Belediyelerin ihtiyacı olan insana ekmek vermesi kadar doğal bir şey olamaz. Kaldı ki yasalar ve yönetmelikler çok açık. Belediyeler sosyal e, destek sunabiliyor vatandaşa. Dolayısıyla bu ister ekmek verirsiniz ücretsiz, ister Gıda desteği verirsiniz. İsterseniz nakdi destek verirsiniz. Bu belediyelerin çok rahat yapabileceği bir şey. Ama hani bunun üzerinden siyaset yapmak, bunun üzerinden ayrıştırmak, bunun üzerinden başka türlü tanımlamalar yapmak, hele de böyle FETÖ'cü, P K K'lı bilmem neci böyle bölücü e, cümlelerle e, belediye başkanlarını ayrıştırmak bugünlerde doğru şeyler değil. Siyaset dönemi bu dönem değil. E, yani biz bunda hassas davranıyoruz. E, sürekli çağrı yapıyoruz. Daha birlik, daha beraberlik, daha uzlaşı, daha dayanışma, e, daha bir arada kardeşçe bu süreci atlatalım. Bakın biz bakanlığa yardım etmeye çalışıyoruz sonuçta. Onların verdiği direktifler doğrultusunda biz de yerel ölçekte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani devlet hepimizin, biz devletin bir parçasıyız. E, devlet ve hükümet kavramlarını birbirine karıştırmamak gerekiyor. Hep söylediğimiz bir şey. Dolayısıyla bu dönemde devlet olarak el birliğiyle birbirimize sarılma dönemi. Eğer aynı gemideyiz diyorsak tabii ki.
Peki en son e, bugün okuduğum bir haberle sanırım yirmi üç Nisan'la ilgili e, astığınız bayraklar indirilmiş. Nedir bu durum Fatma Hanım? Sizden bir ilk ağızdan öğrenelim meseleyi.
Ya şöyle, tabii bu dedim ya, bu tür tartışmalara biz e, olabildiğince uzak durmaya çalışıyoruz. Kendi mecramızda, kendi yağımızda kavrularak vatandaşımıza var gücümüzle, imkanlarımızı seferber ederek hizmet etmeye gayret ediyoruz. Ama ne yazık ki evet, Büyükşehir Belediye'mizle zaman zaman işte orası benim yetki alanım, burası benim yetki alanım, oraya yapamazsın, buraya yapamazsın gibi şeyler yaşıyoruz. Bayrak asma konusunda da göreve geldiğimizden bu yana E, milli bayramlar noktasında vatandaşımız hep coşkulu kutlamalar istiyor. Biz de kentin dört bir yanı, sonuçta bu yönettiğim ilçenin her bir tarafına Türk bayrağında, Atatürk posterinde asabilme yetkisine sahibim. Bayrağın e, ya da Atatürk resminin yetki alanı olmaz. Bir seçilmiş bir belediye başkanı yönettiği ilçesinin e, her alanına bayrak asabilir. E, ama ne yazık ki Büyükşehir'le bu konuda çalışan arkadaşlarla sürekli sıkıntı yaşıyoruz. İşte sanki kaldırım döşüyoruz ya da asfalt atıyormuşuz gibi, işte burası bizim yetki alanımız, şurası e, bizim yetki alanımız, buraya asamazsınız gibi e, şeylerle karşılaşıyoruz. Olmaması gereken yine e, böylesi dönemlerde. Onun e, nezdinde yaşanmış bir e, sıkıntıydı o.
Peki Fatma Hanım, en son e, siz ne tür yardımlar yapıyorsunuz? Onu merak ediyorum. Nasıl dayanışıyorsunuz halkla? Çünkü en son siz maaşınızı bağışladınız yanlış hatırlamıyorsam. Bir de maske e, çalışmanız var mı? Maske dağıtıyor musunuz? Çünkü iş yükünün en yoğun olduğu kentlerden bir tanesi Kocaeli İzmit bölgesi. Gerçekten belki de evde kalamayanların e, en e, somut örneğini gördüğümüz kentlerden bir tanesi.
Evet.
E, doğal olarak da maskeye ve e, tıbbi sağlıklı koruyucu ekipmana çok fazla ihtiyacı var herkesin, çalışan insanların. Sizin bu yönde ne tür çalışmalarınız var?
Ee, öncelikle bu süreç başladığından bu yana çok hızlı biz refleks gösterdik ve çok hızlı hemen çalışmalara başladık. Bir, bu maskeyle ilgili hızlı bir dikim evi kurduk. Ee, hemen kadın arkadaşlarımızı da orada çalışmaya başlattık. Ee, ve kendimiz üretmeye başladık maskemizi. Ee, ve herkesten önce, öncelikle tabii ki sağlık merkezlerine, sağlık çalışanlarına e, dağıtmaya başladık. Şimdi de e, işte pazarlarda, toplu e, dolaşım alanlarında, alışveriş alanlarında var gücümüzle dağıtıyoruz. Yakında esnafa ve evlere de tek tek başlayacağız. E, olabildiğince bizden isteyen herkese ücretsiz bir şekilde kendi ürettiğimiz, kendi dikim evimizde ürettiğimiz maskelerimizi e, ücretsiz şekilde dağıtıyoruz. Onun dışında siperlik maske üretmeye başladık. İşte dört günde, beş günde bin tane, bin beş yüz tane, şimdi beş bine çıkardık üretimimizi. Önce sağlıkçılara yine e, ulaştırdık, e, kurumlara, e, sürekli çalışan yerlere, bulaşı riskinin yoğun olduğu bölgelere ve e, alanlara dağıttık. Şimdi de işte esnaflarımıza, taksi duraklarımıza, şu dönemde çalışan ve bulaşı riskinin yine olması muhtemel e, alanlara dağıtmaya gayret ediyoruz. Sosyal desteklerimiz yine belediyelerde olduğu gibi gıda desteklerimiz devam ediyor. Bize gelen bütün talepleri çok titizlikle değerlendiriyoruz. Bu dönem, bu pandemi sürecinde e, işsiz kalmış vatandaşlarımız, geliri olmayan, kirada oturan, çoluğu çocuğu olan, engellisi olan yurttaşlarımıza elimizden geldiği kadar, hele de şimdi Ramazan öncesi tabii gıda desteği vermeye gayret ediyoruz. Onun dışında sağlıkçılarımıza sürekli moral, e, gıda takviyeleri yapıyoruz. Onlar için çamaşırhane açtık. İsterlerse işte önlüklerini, kıyafetlerini eve götürmeden, e, evlerinde mikrop taşımadan rahatlıkla bizim çamaşırhanemizde yıkayabilirler diye onlara ücretsiz bir çamaşırhane e, hizmetini şu anda hayata geçirdik. İşte alanda temizlik çalışmalarını çok sık yapıyoruz. Dezenfekte çalışmaları, yıkama çalışmaları, ilaçlama çalışmaları, bunları hiç aksatmıyoruz. E, sabah akşam e, arkadaşlarımız, temizlik işlerimiz e, ve sağlık işlerimiz sürekli yollarda, sokaklarda, parklarda, binalarda, kurum binalarında bizden ne talep ediyorlarsa çok hızlı bir şekilde cevap veriyoruz. Ve aynı zamanda işte evden çıkamayan vatandaşlarımız var. Onlara kurduğumuz sosyal destek hattımızla beraber hem psikolojik destek veriyoruz, telefonda psikolojik destek, hem e, evlerine işte alışveriş desteği, herhangi bir şey istediklerinde hemen kapılarına koşuyoruz, yapabileceğimiz bir şey var mı diye. Sağlıklarıyla ilgili bir problem varsa hemen ilgili kurumlarla diyaloğa geçip onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sürekli yani şu anda belediyelerin hani görevidir değildir demeden yapabileceğimiz her şeyi insan gücüyle ve olanaklarımızı zorlayarak e, seferber ettik ve koşuyoruz, koşmaya çalışıyoruz. E, mali destek sunmaya çalışıyoruz. Çünkü bu süreçte gerçekten yiyecek ekmeği olmayan insanlar var. Ciddi işsiz kalan, ciddi bu konuda sıkıntı yaşayan e, kitleler var. E, işte taksicilerimiz, en son onu açıkladık. Taksicilerimiz ciddi sıkıntı yaşıyor, işsiz kaldılar bu süreçte.
E, okullar kapalı, örneğin işte temizlik işçilerimiz oralarda yine şu anda çalışamıyorlar, sıkıntıları var. Yine gündelik işlere giden insanlarımızın ciddi sıkıntıları var çalışamadıkları için gibi gibi birçok kitlenin sıkıntılarına derman olmaya çalışıyoruz. Yetebildiğimiz var, yetemediğimiz var ama bütün kaynaklarımızı dediğim gibi seferber ettik. Bütün e, acil olmayan ihalelerimizi durdurduk. E, bütün alımlarımızı erteledik. Şu anda e, kaynağımızın hepsini e, buraya yönlendirdik. İşte kendimize ait e, mülklerimiz vardı. Orada kiracı olan esnaflarımız vardı. Onlardan üç ay boyunca kira almıyoruz. Ertelemedik, kira almıyoruz üç ay boyunca. E, onun dışında e, işgaliye vergilerini, işgaliye harçlarını, örneğin pazarcı kesiminden hiçbir şekilde işgaliye harcı üç ay boyunca almıyoruz. E, yine eğlence vergisine tabi e, kafeler, restoranlar bu dönem iş yapamıyorlar, sıkıntıları var. Onlardan yine e, e, sarfı nazar edebileceğimiz tüm vergileri üç ay boyunca almayacağız. E, bazı öte, öteleyebileceğimiz yine e, alacakları e, ya da işte kanunen belediyelere tanınmış e, hakları üç ay boyunca bir kısmını erteledik, bir kısmını yine almama kararı aldık. Tabii bu ciddi bir gelir düşüşüne de sebep oluyor belediyelerde. Ama bu dönem işte diyoruz ya hep dayanışma, birbirimize bu anlamda el uzatma. Biz de e, ilçe belediyesi olarak bütün gayretle, bütün imkanlarla vatandaşımıza bir nebze de olsa, e, işte üç günlük, beş günlük, bir aylık da olsa destek nasıl sunabiliriz diye e, uğraşıyoruz. Sürekli yeni şeyler üretmeye gayret ediyoruz.
Peki Fatma Hanım, bir kadın olarak benim bu dönemde en tedirgin olduğum noktalardan bir tanesi kadınların tabii ki şiddet failleriyle belki aynı evde kalıyor olabilecekleri ihtimali. Nitekim kadın cinayetleri raporundan da görüyoruz bu, bu süreçte gerçekten karantina başladığından beri kadına yönelik şiddet oldukça arttı. Sizin belediye olarak kadınlara yönelik bir çalışmanız var mı? Örneğin İzmir'de kadın sığınma evi açılacağı haberini verdi Başkan Tunç Soyer. Sizin var mı bir çalışmanız? Kadınlara yönelik ekstra. Çünkü kadın emeğinin de en yoğun olduğu kentlerden bir tanesi Kocaeli. Onu da biliyoruz, takip ediyoruz.
Doğru.
Kadınlara yönelik çalışmanız varsa onu dinlemeyi çok isterim.
Evet. Burada e, bir e, kadın sığınma evimiz var. E, burada aynı zamanda sürekli hizmet veren de e, sosyal hizmet uzmanlarımız var. E, bize başvuran kadınlarımız, ihtiyacı olan kadınlarımız, şiddet mağduru kadınlarımız rahatlıkla e, oradan faydalanabiliyorlar. E, yine bizim hizmet alanlarımızdan bir tanesi. Burada zaten var olan bir e, yerimiz, e, evimiz var. Bunu e, ilgili kurumlarla birlikte kullanıyoruz. Onlara geçmişte tahsis edilmiş. Biz de orada her türlü hizmeti veriyoruz. E, burada e, şiddet mağduru olan kadınlarda hani sığınma noktasında, yardım etme noktasında e, sıkıntımız olmuyor. İmkanlarımız burada e, hali hazırda mevcut.
Arttı mı sizin gözleminiz nedir? Hani bu süreçte başvuru sayısında falan bir artış var mı?
O tür bir bilgi.
Şu anda bu süreçte bize gelen öyle çok ciddi sayıda yok açıkçası. Çünkü herkes şu anda daha çok ekmek derdinde, daha çok aş derdinde. Ee, zor bir süreç, psikolojik olarak da evet zor bir süreç. Ee, ama e, bizim burada öyle çok gözle görülür bir artış olduğunu söyleyemem.
Çok teşekkür ediyorum Fatma Hanım yayınımıza katıldığınız için. Yoğunsunuz siz de, vakit ayırdınız. Sağ olun. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese sevgiler, saygılar, kolaylıklar diliyorum. Herkese sağlıklar diliyorum.
Sağ olun. Size de sağlıklı günler.